Filmdeki gibi.
Osuracak mı? Ay.
İşte böyle.
Sen bir atla bakayım Zümra. Abin atlayabilecek. Bir atla bakayım.
Ne?
Böyle atlıyor ya jimnastikçi gibi.
Paran da mı atacak? Ben küçükken atardım paranı.
Şimdi atamıyor mu?
Nasıl atayım şimdi ya?
Çekil.
Niye?
Çekilmeyeceğim.
Şimdi büyüdün mü?
Ya baba o ayaklarım uzuyor, nasıl yapayım?
Olabilir.
Denge bozuluyor.
Hayır, ne alakası var?
Ya öyle paran da mı atılır?
Bir de sen at bakayım.
Ben yapamıyorum ki.
Kaplumbağa gibi yuvarlan da göreyim hadi.
O böyle yapamıyor. Al. Al.
Oğlum zaten sen eğri büyülüsün. Sen de yap kızım.
Yapamıyorum.
Evet, sen de onu yapamadın. Sen de bir paran da at.
Tamam atayım al.
Bak. Evet sayın seyirciler. Futbol topu geliyor. Futbol topu. <laughs> Futbol topu kızdı. Kardeşini kovalıyor. Yavaş Kerem. Oha. Çekiç atsaydın kafasına daha iyiydi. Düşer değil mi?
Baba.
Kerem. Gel kızım gel. Bir paranı at da göreyim hadi. Son kez paranı da at. Kapanışı yapalım. Ama oğlum bak sen onu atıyorsun ya. Git özür dile ondan şimdi.
Tamam.
Özür dilerim kardeşim de sana vurmak istemedim de.
Babam öyle yapıyor.
Ama sen özür dile, o da yumuşar. Özür dilerim kardeşim, sana vurmak istemedim de.
Kapıyı kilitleme bak, aç şu kapıyı.
Oradan de. Oradan de.
Zümra kapıyı açar mısın bir şey diyeceğim.
Gel bir paranı da at bakayım şimdi. Bak Zümra geldi. Evet sayın seyirciler, Zümra. Zümra paranda şampiyonu. Evet, abisi Kerem geldi. Kerem. Bak suratına vuruyordum vallahi. Bir parandanı göreyim. Hadi.
O böyle yapabiliyor mu?
Kerem, ben parandanı görmek istiyorum.
Ben anneye böyle atıyor. Bak.
O da böyle yapıyor ki baba, ne farkı var ya? Ne yapıyorsun?
<laughs> Bak
Öyle yapmıyorum ki ben. Ya çekme! Ya çekme ya! Ya! Ya!
Paranı atar mısın?
Çekmiyor, çekmiyor.
Çekmiyorum be.